<laughs> oradan kırmızı bimin oradan yeşil ışık yanıyordu. Bimin oradan karşı yoldan geçtim. Bu yola geçtim. Adam beni çarptı. Zavadak, zavadak, zavadak dedi. Ben de o heyecanla şeyle vardım gittim köye doğru şurada durdum. Baktım tekerde de yok arabada. O suçlu yani devletin ışıklarına faydalanmayan, devletin ışıklarına uymayan o. benim suçum ne? Ben zarışım ya derdi ne yani? Derdi ne? Derdi. Koronavirüsten mi kaçıyor? Kimden kaçıyor da? Yeşil ışıkta, kırmızı ışıkta durmadı da. Beni çarptı, beni yanan ışıkta. Allah'ın var mı lan senin? Senin Allah'ın var mı lan? Allah'ın var mı lan Allah'ın var mı lan senin? Senin Allah'ın var mı Şu anda kanunen o suçlu. Çıkartçıyım. Allah senin belanı versin. İnşallah seni öldürsün ya. Beni ölüme teşhis etti. Peki. Öldürmeye çalıştı. Çıkartçıyım. Kırmışlıkta dursaydı ben varık yedi evimde şu anda yatır olacaktım. Yatır olacaktım, yatır. Tamam, ben belki e, alkollü olabilirim de. Bu arkadaş neyin ecelinde? Koronavirüsten mi kaçıyor? Dayı inşallah yüzün gözün gülmez de. İnşallah yüzün gülmez dayı. İnşallah yolda belde kalırsın bir daha. Dünyada yüzün gülmez. Aa bu teker ne yapıyorsun ya? <laughs> Kırmızı ışıkta ne gidecek? Niye sağımı mı Teker yok, daha yok oraya kadar gideyim ya.